Biz o canların yaşantısını unutamıyoruz. Orada geçerken bağır bağır bağırıyor. Amca, amca beni kurtar ne olur diyor ya, ne olur.
Bir damla su bile.
Tam elimizle varıyor, ellerimizle. Bu belimi sakat ettim o pirketleri kucaklamaktan. Atıyor, atıyor. Mübarek bir daha gümbürdüyor. İsmim İsmet Bahar. Bademli Mahallesi, Nurdağı, Gaziantep, Kuloğlu Mezrası'nda yaşıyoruz. Evliyim, 59 yaşındayım. 3 çocuk babasıyım. Allah kimsenin başına vermesin. Bu acıyı yaşadık. 20 yıl müzisyenlik yaptım. Düğünlerde Grup Bahar 2. Çalıştım, çabaladım. 20 yıl bu evimi yaptım. Bu karşı arkamdaki evi, gözüken evi. 20 sene buna uğraştım. 20 senede kurban olduğum Allah bir saniye, iki saniyede evimizi bitirdi. Şükür olsun. Haydan geldi, buraya da gitti. Şuraya gittim, buraya gittim. Açlık da gördük, susuzluk da gördük. Ama ki bu kadarlığını görmedik. Kulundan değil, Allah'tan geldi. Allah'ımıza şükürler olsun. Demek böyle bizi bir şey gördü, denedi. Belki bizleri böyle terbiye eder. İşte bir motorum var, iki tekerli. Bununla gidiyorum işte iki torba odun getiriyorum. Kömür getiriyorum, su getiriyorum, yiyecek, içecek bunları karşılamak için mücadele ediyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin bizzat da zaten bu Nurdağ'ımıza geldi, gördü, halimizi zelzeleye gördü. Kendisine de çok teşekkür ederim. Yani iyi veya kötü, yani halkımıza yardımcı olmak için mücadele ediyordu. Çok şükürler olsun. Devletimize, milletimize, halkımıza çok teşekkür ediyorum. Ne yapalım? Göreceğimiz varmış. Benim bu boncuk. Biz ne yaşar? Bizle beraber gidiyorum, topluyorum, bunu ekmek getiriyorum. O bar şey türleri var.
Balık türleri.
He, balık türleri verir. O da bize bir yana bir hayat arkadaşı. Bizle beraber yaşıyor. Akşam soğuk oldu mu diyor ki illa ben de alın içeriye. Ateş yakıyor. Yatıyor yanımızda.